Thaumcraft tanıtımının yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Thaumcraft'ın yeni bir versiyonu çıktı. Ben bir videoyu çektiğimde daha bugün çıkmıştı. Ve ben geçen bölümlerde hatırlarsanız şu fırın işi düzeltilecek diyordum ki düzeltildi. Hani fırınlarda kömürü hem buraya hem buraya koyuyorlardı ya golemler, artık o düzeltildi. Düzeltilecek dediğimde yorumlarda inanmayanlar olmuş. Onlara kapak olsun, bana inananlara da kanıt olsun, gösteriyorum. <laughs> Evet. Şimdi ben bu golemi turuncudan item al dedim. Ve her zaman burada 3 tane kömür bulunsun dedim. Şu anda 3 tane kömür var, o yüzden çalışmıyor. Buna daha maden koydurmadım çünkü çalıştığını görmenizi istiyorum. Buna yeşilden al dedim. Yeşil şu anda dolu ama ne alacağını bilemiyor. İşte böyle. Şimdi onun içinde her zaman bir tane şey tutsun ya. Altın tutsun mesela. Bakın buna bir tane altın tut her zaman burada diyorum. Daha tabii bunu yeşil olarak işaretlemedim. Ki muhtemelen işaretlemeliyim. Bu sandığın yeşil olduğunu bilmiyor. Ne yaptım bilmiyorsanız diğer partları izleyin lütfen. Şimdi hemen koşacak. Gidecek. Altın alacak. Tak koyacak içine. Burası ısınmaya başlayacak. Diğeri kömür getirecek. Vesaire. Hiçbir şey karıştıran yok. Herhangi bir şey karıştıran kimse yok. Şimdi burası ısınır ısınmaz bu gidecek, yeni bir tane koyacak içine. Sana iki tane tut dersek hiç beklemeden ısıtabilirsin onları. Daha mantıklı olur. Buranın içine sen iki tane tut. Hadi git. Şimdi buraya da bir tane daha golem koyabilirsiniz. Bu da ısınanları gidip götürüp en yakın sandığa koyacak. Özel bir sandığa koymasını isterseniz de başka bir sandık ayarlarsınız. Gördüğünüz gibi şu anda ben hiçbir şey yapmadan hepsi otomatik olarak çalışıyor. Ve bu da size kanıtım. Azanor golemlerin çalışmasını düzeltti. Ona teşekkür ediyoruz. Ve bu da size bir kanıt olarak gelsin. Aferin size. Çok iyi çalışıyorsunuz. Yani bu burada bekler sizin evinizin mesela bodrumunda. Hatta evinizde hiç görünmeyen bir yerde. Bu hep bekler. Bunu hiç görmezsiniz. Bu da bekler. Daha sonra siz bu sizin evinizin içinde durur buradaki şahıs. Siz buna dersiniz ki işte onunla konuşup sen bana diyelim ki demir istiyorsunuz. Demir ısıt dersiniz. Bu hemen gider bir sandıktan demir bulur. Koşar koşar demir arar. Onu koyar. Bunları ısıtır ve bu da size demiri ayağınıza kadar getirir. Kendi köleleriniz gibi. Ve artık fırında da çok müthiş çalışıyor. Bravo. Siz işinizi yapmaya devam edin. Ben burayı bırakacağım. Videonun sonuna kadar herhalde bütün demirin altını ısıtmış olacaklar.
Şimdi demiştim size Flux'ı engellemenin yollarından bahsedecektik. Her şeyden önce size kötü bir haberim var. Aynı diğer Thaumcraft'ta olduğu gibi bunda da doğal Flux doğabilir. Hatırlarsanız diğerinde doğal yollarla siz hiçbir şey yapmasanız bile dünyanız kötü hallere düşmüş olabiliyordu. Bunda da aynı şekilde olabiliyor. Çünkü ben hardcore oynuyorum. Bu benim şu anda hazırladığım bir mod paketi şu anda bu. Gördüğünüz gibi 1.4.5 FTB değil. Fakat temel olarak FTB'deki modlar yüklü. Ne yazık ki henüz bazıları çıkmadı. Ve Nathaniel Fight'ımız çalışıyor. İyi ki. Şimdi öncelikle kendimize bir gözlük alacağız. Ki görebilelim. Bakalım yakınlarda var mı? Bir enerji kaynağı görebilirsem çok müthiş olacak. Sis niye açık bu kadar? Bari normalde dursun. Peki. Evet, ayrıca bu Great Wood. Size gösterme fırsatım olmamıştı. Modun eklediği bir kütük çeşidi. Heh, tam şurada varmış da görmemişiz. Evet, şimdi bunda hiç F denen şey yok. Fakat doğal olarak bulunabiliyor. Benim hardcore oynadığım dünyada durup dururken her tarafı yıldırım çarptıran yağmurlar yağmaya başladı. Durmadan yıldırım çarpıyor, uyuyunca ve hiçbir türlü geçmeyen yağmurlar. Daha sonra her tarafı wisp bastı, bana saldırdılar vesaire. O yüzden siz hiçbir şey yapmasanız bile bu seviye tehlikeli olabilir. O yüzden dikkatli olun diyorum. Ve şimdi bunu engellemenin yollarına hemen geçelim. İzin verin ben kendime kazandır, işte icat masasıdır, hepsini hazırlayayım. Daha sonra anlatıma geçeceğiz. Pekala, kendim hemen bir şey hazırladım. Bu kazanımı su dolduracak hızlıca. Çünkü hemen şurada su var. Ve bunlar da güzelce çalışmaya devam ediyor. Ve oraya da bir tane de kazan hazırladım. Şimdi flux engellemenin yolu ne midir? En iyi cevap şu. İcat etmeniz gereken şey Basic Flux Research. Farkındaysanız bunu yapmak için bir tane Silverwood Log ve iki tane altın gerekiyor. Ve Silverwood da kolay bulunan bir şey değil. Hani şu mavi ağaçlar vardı ya, onlardan hepsinin içinde bir tane enerji kaynağı var demiştim. İşte onlardan kesmeniz gerekiyor bunlardan yapabilmek için. Ve onlar da kolay bulunmuyor, yani birkaç tane bulmuş olsanız iyi olur. Şimdi onlardan yaptıktan sonra nasıl kullanılıyor hemen anlatalım. Ve kullanılış şekilleri çok önemli bir şey anlatmadım ben size, hemen onu açıklayacağım. Bunun adı Flux Filter. Hemen alalım bir sürü.
Filter. Alın size flux filter. Bir tane değil. 3-4 tane daha alayım, hatta 5 tane daha. Güzel. Şimdi bunu kazanınıza koyduğunuzda şöyle bir şey olacaktır. Şuradan bir dakika izin verin. Evet, koyulmuyor sanmıştım ki henüz yaptığım şeyi <laughs> tamamlamamışım. Daha sonra çalışma masasında böyle bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane brewing stand gerekiyor. Bir tane warded jar. Ki bu da bu şekilde yapılıyor. Bu da bu şekilde yapılıyor. Kafanız karışacak bunları yaparken. Sonuçta şunu elde ediyoruz. Arcane Alembic elde ediyoruz. Ki bunları şu şekilde kullanacağız. Adları şaşırıyorum çok fazla. Arcane Alembic. Bunlardan alalım. Bunları herhangi tarafına sağ tıklayarak koyduğunuzda kazanınızın böyle gözükecektir. Şimdi temel olarak bunun yapacağı şey şu. Herhangi bir şey üretirken biz fazladan eklediğimiz simgeler, ne demek isterseniz artık aspektler vesaire, ne demek istediğimi anlıyor olmanız lazım. Atmosfere gidiyordu. Ve atmosfere giden bunlara flux deniyor. Onlar atmosfere gidince flux oluyor. Ve buradaki şahıs da bundan çok rahatsız oluyor. Bize kötü şeyler yapıyor. O yüzden bunu engellemek istiyoruz. Tamam. İşte engellemenin yolu. Bu atmosfere gidecek bir çeşit. Buraya dikkat edin. Bir çeşit flux'ın gitmesini önlüyor ve içinde biriktiriyor. Tekrarlıyorum. Bir çeşit. Şimdi 3 tane bunlardan koydum. Ya da ilk başta sadece bir tane olsun ki görebilin ne olduğunu. Bir tane nitor yapalım. Her zaman yaptığımız şey, artık biliyor olmanız lazım. İlk icat edilen şeylerden biridir nitor. İşte burada. 4 tane ateş, 6 tane ışık ve 4 tane potansiye gerektiriyor. Şimdi o yüzden birkaç tane kömüre ihtiyacımız var ki muhtemelen şurada kömür vardır. Biraz ödünç alıyorum dostum. Şimdi 2 tane kömür koyarsam yeterince olur. Toplam 4 tane ateş ve 4 tane potansiyel olur. Ama dikkat edin, 2 tane de taş simgesi artacak. Değil mi? Normalde atmosfere karışır o taş simgeleri çünkü fazladan ve şuradaki şahısı rahatsız eder. Fakat burada işler değişecek. Ve 6 tane de ışık simgesi gerekir. Ben çevreyi önemseyen birisi olduğumdan ışık simgelerinin de etrafı rahatsız etmesini istemiyorum. Çünkü bende bir tane var. Bir çeşit şey tutabilir. 6 tane torç alıyorum. Torçlara bakarsanız sadece ışık simgesi var. Işık simgesi var sadece. Başka hiçbir şey yok. Sadece ışık. O yüzden ben bunun içine 2 tane kömür. Yani bunun içinde bir tane de et var. Et nereden gelmiş?
Ben içine düştüğümden dolayı mı? <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Neyse. İçine bir de 6 tane. O et simgesi nereden geldi gerçekten hiç bilmiyorum. Torch attığımda ve bununla sağ tıkladığımda Nitor'u yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi taş simgeleri, yani taş aspektlerinin hepsi buradaki filtreye gitti. Dolayısıyla F miktarı yükselmedi. Normalde yükselmeyecekti fakat lanet olası et simgesi durup dururken geliverdi. Bir daha deneyelim aynı şeyi. O et simgesinin nereden geldiğini bilmiyorum çünkü. Lanet olası et. Uzaydan geldi herhalde. Uzaydan et düşüyor, anlamıyorum ki. Şimdi. Şimdi oldu. Şimdi bunları attığımda sol alta iyi bakın. Flux miktarının yükselmesi lazım. Çünkü taş simgesi fazla. Fakat sağ tıkladığımda buradaki su birazcık daha çoğalıyor. Ve F miktarı azıcık yükseliyor. Bunun nedeni... Aslında orada F miktarı yükselmedi. Dikkat edin, hala minimal'da. Nedeni şu. Biz havadaki enerjiyi kullandık ve gördüğünüz gibi diğerleri destek oluyordu biraz önce. Oranın elektriklenmesinin tek nedeni bu. Böyle yaparken çevreye zarar vermiyorsunuz diyebilirim. Çevreye hiçbir zararınız yok bunları kullanıyorsanız. Fakat artık bunun içi dolu. Fark ettiyseniz artık bunun içinde taş aspekti var. Başka bir şeyi asla kabul etmez ve sadece taş olan şeyleri tutabilir. Bunun içini bizim bir şekilde boşaltmamız lazım. Peki nasıl boşaltacağız? Hemen bakalım. Phial denen şeyler, yani daha sonra Phial diye okunuyor. P-H-I-L diye yazılıyor. Phial adı. Yapımı 3 tane cam, üstüne bir tane clay ve 8 tane gelir. Oldukça iyi bir rakam bence. Tabii ki ben 64 tane alacağım. Bununla sağ tıkladığımda içindekini alabilirsiniz. Fakat alamıyorum. Çünkü içinde belli bir sayıda olması gerekiyor alabilmem için. Sanırım 8 tane olması gerekiyordu. 6 da olabilir. Deneyerek bulacağız. Şimdi ben birazcık daha kendime şey alıyorum. 6 tane daha nitor üreteceğim. Ve bu golemlerin sanırım bunların içini bitirmiş. Evet, 62 tane olmuş. 2 tanesi de bunun içinde. Kendine saklıyor, pis yaramaz. Yeni gelen update ile artık nitor dünyaya koyulabiliyor. Bakın. Güzel bir ışık efekti veriyor. Aynı eskisinde olduğu gibi. Ve tabii ki golemlerinizi yapmak için de bunu kullanıyorsunuz. Bu da oldukça önemli bir özellik Nitor'un. Ve oldukça hoş duruyor evinizi aydınlatmak için.
Yani temel olarak bu. Şimdi biz daha fazla nitor üreteceğiz. 12 tane kömür atıyorum. Ve bize 12 tane taş sembolü fazla gelecek bu defa aspekti. Bu normalde dünya için çok kötü bir şey olurdu. 12 büyük bir sayı. Fakat şanslıyız ki bizim bir filtremiz var. Şimdi yanına 2 tane daha filtre koyacağım. Ki diğer fazladan şeyleri tutabilsinler. Ya da bir tane fazladan filtre koyuyorum. Şimdi içine 64 tane torç atacağım. Normalde olması gerektiğinden çok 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 daha fazla. 64'lük torç atıyorum şimdi içine. Pekala. Daha sonra sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü nitorumuz oldu. Ve bunun içine bir sürü ışık simgesi birikti. Fark ettiyseniz sadece 16 tane tutabiliyor bu. Sadece 16 tanesini tutabildi. Geri kalanı maalesef atmosfere karıştı bile. Çok üzgünüm atmosfer. Şimdi artık bunlardakini alabilirim. Gördüğünüz gibi sadece 8 tane tutuyor ve artık bu simgeleri çantamda taşıyabiliyorum. Peki bu simgeleri çantamda taşımam ne işe yarayacak? Hemen bakalım isterseniz. Merhaba, hazırlıkları yapıp geldim. Şimdi bunlar bizim kavanozlarımız. Peki kavanozlara ne yapabiliriz? Tahmin edin. Burada filtrelediğimiz sıvıyı içine doldurabiliriz. Şuna bakın. Peki bu ne işe yarayacak? Güzel soru. Evet, işe yarayacağı şey şu. Biz mesela burada bir şey üreteceksek fakat bunun biraz taşa ve biraz ışığa ihtiyacı varsa bizim onları kazan atmamıza gerek kalmayacak. Bu masa direkt o özellikleri buradaki kavanozlardan alacak. Mesela ne demek istediğime hemen bakalım. Şimdi ben Golem Animation Core yapmak istiyorum. Bu daha önceki seride yaptığımız bir şey. Fark ettiyseniz 8 tane Imperito ve 8 tane Motus gerekiyor. 8 Imperito, 8 Motus. Yani benim biraz tine ihtiyacım var. Ki tinin Imperito'su var. İlginç olan şey. Tin ingot. Tabii ki maden olarak tinin var. Hatırladığım kadarıyla. Evet. İlginç bir şey ama var. Şimdi şu golemi birazcık iteceğim ve buraya bir tane daha şundan koymaya çalışacağım. Bir gelme lütfen. Heh. Şimdi orada 360 derece dönüp duracak. Benim yerimi kaptın ya diyor. Evet. Au. Tamam, özür dilerim golem. Sakin ol. Özür dilerim.
Kova sende kalabilir. Şimdi ben oraya kaç tane tin atmalıyım? 8 tane istediğine göre 8 tane tin atmalıyım. 8 tane tin atıyorum. Ve size önemli bir nokta göstereceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve evet, kazanın üstüne çok basarsanız et simgesi geliyor. Onu keşfettim biraz önce. Eğer shift'e basılı tutarak sağ tıklarsanız bütün özellikler yanlarda gördüğünüz filtrelere gider. Ve böylelikle onları istediğiniz zaman toplayabilirsiniz. Müthiş değil mi? Evet. Ben mesela burada metal simgesi yapacağım. Buraya da metal gelmiş. Heh. Asıl benim istediğim simge Imperito. Imperito'yu buraya koyuyorum. Imperito burada. Daha sonra metalleri buraya koyacağım. Ve daha sonra da başka bir şey yok sanırım. Hepsini boşaltayım yine de. Daha fazla metalim varmış. Güzel. Metalleri ben yine buraya koyayım. 40 tane oldu. Bir kavanoz 64 tane tutabilir. Bu da not edilmesi gereken iyi bir nokta. Şimdi başka neye ihtiyacımız vardı? Hatırlayalım. Motus'a. Ney Motus'a sahip? Tabii ki Motus'un en iyi kaynaklarından biri Trapdoor'dur. Yani yapılması en kolayı. Bence. Sadece birkaç tane odun. O kadar şey değil. Sorun olmaz sizin için. Şimdi kaç tane Motus gerekiyordu? Hemen tekrar hatırlayalım. 8. Imperito ile aynı. O zaman sadece 8 tane trapdoor atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve daha sonra Shift'e basıp sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bunun içinde ağaç simgesi ve bunun içinde de Motus simgesi. Bana Motus lazım olduğu için şişeme dolduruyorum ve buraya koyuyorum. Şimdi fark ettiyseniz kazanın içinde hiçbir şey yok. Şimdi biz bu Golem Animation Core'u sadece buradaki kavanozlardan yararlanarak yapacağız. Hadi yapalım. Tek ihtiyacımız olan birkaç tane tuğla. Nasıl olsa nitor yapmıştık. Tuğlalarımızı alalım. Ve ben buraya gerekli şeyleri koyduğumda hiçbir şey olmaz çünkü asam yok. Şuna bakın. Buradan güzel efektlerin buraya doğru uçtuğunu görebiliyoruz. Fark ettiyseniz uçan efekt sarı. Çünkü Imperito'nun simgesi sarı. Ve diğer uçan efekt ise beyazımsı, daha çok metalimsi bir renk. Çünkü Motus'un simgesi öyle. Ve bunlar kavanozlardan uçuyor buna doğru. Bu demek oluyor ki işimi yapmaya hazırım. O zaman hadi Golem Animation Core yapalım. Yani böylelikle ürettiğiniz fazladan aspektleri biriktirip istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yoksa her işi kazanda yapmak çok zor ve ilkelce olabilir. Ve daha da iyi bir nokta şu.
Bu golemler, yani şuradaki şahıslar, şu şahıs aynı zamanda bunları da kullanabiliyor. Evet. Doğru duydunuz. Hemen bir tane daha nitor yapalım ve nasıl çalıştığını size gösterelim. Şimdi bu, eğer siz buna birkaç tane şişe verirseniz, hatırlarsanız bunlar sadece 16 tane tutabilir. Bu buraya herhangi bir aspect geldiğinde onu alacak ve en yakın bunlardan birine koyacak işte. En yakın kavanoza. Eğer özel bir kavanozu koymasını istiyorsanız kısaca renkle işaretleyin. Onları gösterdik. Yani otomatik bir sistem yapabilirsiniz burada da. Şimdi bir deneyelim. Neye ihtiyacımız vardı? 2 tane kömür ve 6 tane torch. Sadece kömürden taş simgesi artacak, hatırlayın. Bu bölümde kaçıncı yapışımız artık. İşte atıyorum içine. Hop. Bu defa et simgesi olmasın. Pekala. Şimdi ben bunu yaptığımda bu da ne böyle? Sanırım ateşin animasyonunu kapatmışım. Tamam. Şimdi sağ tıka bastığımda bu buraya geçti. Fakat 2 tane var henüz. 2 tane olduğu için burada bu hiçbir şey alamıyor. Alabilmem için en az 8 tane olması lazım diyor bize. Hemen orada 8 tane yapalım. Pekala, hadi başla. Evet, şimdi onu aldı ve sandığa doldurdu. Çünkü biz ona özel bir şey söylememiştik. Buralara renk koymamıştık. Siz buraya renk koyarsanız mesela bunun gibi buraya dolduracaktır. Evet, normalde çoktan 20 dakikayı doldurduk. Fakat ben size biraz daha bir şey göstereceğim. Bu modda yapabileceğiniz yeni bir şey Hungry Chest. Temel olarak üstüne düşen itemları içine alır. Nyam nyam nyam. Yer onları. Fakat dikkat edin, yanına düşenleri değil. Yani direkt onun üstüne geldiği sürece sorun yok. Ama buna değmeli düşen itemlar. Eğer burada durursa hiçbir şey yapmayacaktır. Fakat oradan atıldığı sürece ona atılan bütün itemları yer. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Temel olarak böyle bir şey. Kullanışlı sayılır. Güzel. Şimdi diğer Thaumcraft 2'den çok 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 yakın olacağınız bir şey göstereyim. Ve ondan önce bakın. Biraz önce üretmiş olduğumuz küçük miktar Flux'tan bir Wisp doğdu. Wisp'leri merak edenler vardı. İşte size Wisp. Bu şahıs. Pek zararlı değil çünkü şu an fark ettiyseniz flux miktarımız minimal. Yani çok az bir flux ürettik. O yüzden bu pek zararlı bir wisp değil. Ki zaten yakalayamıyorum. Bir de bunlar size saldırdığında öldürmesi gerçekten çok zor. Gördüğünüz gibi parçaladım ve içinden bir şey çıktı. Bunun adı Wispy Essence. Gördüğünüz gibi içinde ruh işareti var. Ve bildiğim tek ruh işaretinin kaynağı bu.
Dolayısıyla sizin uzakta bir yerlere uzakta bir yeri mahvedip bu wisp'leri avlamanız gerekebilir. Bunları elde etmek istiyorsanız. Daha iyi bir kaynağı varsa bana yorumlarda söylemeyi unutmayın. Evet, wisp'leri de göstermiş olduk. Ve gördüğünüz gibi artık bu etrafında böyle mor mor yıldırımlar saçmıyor. Yani en azından küçük yıldırımlar saçıyor. Bakın. Videoyu geriye sardırırsanız ne kadar büyüdüğünü görürsünüz o yıldırımların. Çünkü Wisp'i öldürerek flux miktarını azalttık. Şimdi ayakkabıdan bahsediyorduk. Evet, ayakkabı. Bu eski Thaumcraft'ta olan bir şey. Boots of Traveler adı. Hemen buraya boots yazarsam çıkacaktır. İşte burada. Ve gerçekten benim bağımlısı olduğum bir şeydir bu ayakkabı. Şimdi çok daha hızlı yürürsünüz. Şunun hızına bakın. Tabii ki benim pantolonlarımdan da biraz şey oluyor. Şimdi bakın. Şimdi yürüyüş hızı bu. Bir de bizim normal yürüyüş hızımıza bakalım. Ha. Pek fazla fark etmiyormuş. Eski Thaumcraft'ta fark ediyordu ama gerçekten. Yine de çok müthiş bir özelliği var. Daha yükseğe zıplatabiliyor sizi. Kaç blok yükseğe? Hadi deneyelim. 2 blok mu? 3 blok mu? 2 blok çok rahat. 3 blok zar zor ve 4 blok zıplatamıyor. Fakat bunun en sevdiğim özelliği şu. Tek blokluk yerleri zıplamadan merdiven gibi çıkıyor. Şuna bakın. Dümdüz koşuyorum. Tek blokluk yerleri sanki merdiven gibi çıkıyorum. Ve bu gerçekten böyle alanlarda koşarken inanılmaz işe yarıyor. İnanılmaz. Dolayısıyla bu oldukça güzel bir şey. Ve yapmanızı tavsiye ediyorum. Son bir şey daha gösterip bu mod tanıtımını bitireceğiz. Diğer bölümde nelerden bahsedeceğimi size söyleyeceğim. İstiyorsanız videoyu beğenirsiniz. İstemiyorsanız Thaumcraft'ın tanıtımı burada kalır. Temel olarak size her şeyi anlattım. Sadece bazı itemlar kaldı. Buradaki furnace, daha sonra buradaki kapı, ear, levitator kaldı. Şuradaki asalardan bazıları kaldı. Evet, geri kalan her şeyi anlattık. Bir de şuradakiler var. Yani çeyreğinden azı kaldı. Çeyreğinden çok daha azı. Evet. Şimdi sizde hemen şeyden bahsedecektim. Portable Hole. Çok müthiş bir şeydir. Eskisinde de vardı fakat biraz daha değişti. Biraz dediğim bayağı bir değişti. Şimdi Portable Hole temel olarak zaten anlamı taşınabilir delik demek. Ve yaptığı işte tam olarak bu. Şimdi eğer ben bununla herhangi bir yere sağ tıklarsam Yeterince açılacak boşluk yok. Boşluk açacak bir yer bulmam lazım. Bir evim olsaydı çok iyi açıklayabilirdim. Hadi neyse, şu ağaçları mahvedelim. Şimdi temel olarak istediğiniz bir yerde 3x3'lük bir delik açar. Bakın. Böyle bir delik açar. Ve daha sonra bu delik kapanır. Bakın. Yani evinizden çok güvenli bir çıkış sağlayabilirsiniz bununla. Evinizin kapısı mı yok? Veya kapılı bir ev mi yapmak istemiyorsunuz? Çünkü sonuçta zombiler kapıyı kırıyor. Direkt bununla çıkabilirsiniz evinizden. Sağ tıklayın. Wow! Bu büyük bir delik. Vay canına. Ve mağaradayım. Fark ettiyseniz enerjiyi emerek yapıyor bunu. Dünyadaki enerjiyi. Dolayısıyla çok fazla kullanırsanız dünyanız için sorun olabilir. Abartmayın. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Mağaralarda da oldukça kullanışlıdır. Hop ve dışarıdayım. Yaşasın Portable Hole. Haha. Evet, bu da temel olarak bu. Şimdi bir dahaki partta gerçekten mükemmel bir fırın olan bir şey göstereceğim. Oldukça karışık görünüyor burada, biliyorum. Ki ben size hemen açıklayacağım. Thaumcraft'ta yapılabilen özel bir fırın ve gerçekten müthiş çalışıyor. Çok hızlı, çok iyi ve resmen bedava diyebiliriz. Evet. O zaman diğer partta onu anlatacağız ve birkaç diğer icatlar falan. Hala anlatacak bir sürü şey var, merak etmeyin. Diğer partın da gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ve kavanozlarla iyi eğlenceler.